Bugün sosyal deney yapmak için Çankırı sokaklarına gezeceğiz. Dilenci kıyafeti giyerek Çankırı'mızda ne kadar para toplayacağız, vatandaşlarımızı nasıl ikna edebileceğiz, bunun deneyini yapacağız. Ben hazırım. Hadi başlayalım. Sen de yardım et sen abi. 3, 5 bir şey. 5, 10. Şimdi burada doluyla çekim yaptık. Amcalar ama farkında değil. Şimdi o amcaları kandırmaya gidiyoruz. Ben Ankaralıyım. Burada mağdur kaldım. Çocuğum hasta. Ankara Kızılcahamam. Kızılcahamam. Herkes ünlü. Herkes ünlü. Bilmiyorum ki, bilmiyorum amca.
Ya ben de Allah'ın rızasını gözetiyoruz. Başka bir şey yok.
Kolay gelsin. Zabıta amiri Burak ben. Şimdi verdiğiniz arkadaş zabıta memuru arkadaşımız. Biz bir sosyal deney yaptık. Siz de inandınız.
Yani şu anda
Bu şekilde dilencilere inanmayalım. Devletimizin sosyal dernekleri var. Bunlara paralarımızı verelim. Dilencilere para vermeyelim. Ne kadar verdin abi sen?
20 bu verdi, 20 bu verdi. Ben yok dedim abi.
Bu da senin. Buyur.
Amca hakkını helal et. Biz sosyal deney yapıyoruz, tamam mı? Seni kandırmasınlar. Kesene bereket.
Vatandaş geldi. Çoluğum, çocuklarım rahatsız, ben mağdurum burada kaldım dedi. Kaldım deyince biz de yardım etmek zorunda kaldık yani.
Etmeyiz ama biz insanlık namına geldi burada bizden. Allah için çocuğum hasta dedi. Biz o yüzden verdiydik. Ama insanlık değerinin şeyimizden dolayı verdik biz.
Vatandaşlarımızın bu konusunda çok duyarlı olmasını rica ediyoruz. Kandırılmayın, kanmayın. Biz zabıtayız ama. Gel. Gel. Vallahi iyi yaptın.